Bugünün ikinci Skype bağlantısını gerçekleştirelim. Sabah gazetesi editörü Su- Suat Umurhan'la. Suat, günaydın, hoş geldin yayınımıza.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi gazete haberlerini aktardık. Fenerbahçe'nin transfer gündeminin yine oldukça yoğun olduğunu görüyoruz. Ee, şimdi transferden önce istersen biraz e, kamplardan başlayalım. E, zira e, hazırlıklara en erken başlayan takım Fenerbahçe Süper Lig'de ve e, halihazırda e, hazırlık maçlarında da izliyoruz takımı. E, sakat oyunculardan da iyi haberler geldi. Genel anlamda sen e, şimdiye kadar gördüğün e, Fenerbahçe'de Jorge Jesus'un tabii antrenman metotları ile ilgili gazetelerde çok fazla haber görüyoruz. E, şöyle birkaç cümleyle değerlendirme rica etsem neler söylersin?
Şimdi yeni bir enerji geldi Fenerbahçe'ye. Yeni bir takım olgusu yaratılmaya çalışıyor. Yani geçmiş sezonlardaki kötü hatıralar silinsin isteniyor. Bir de e, seçilen isim de zaten dünya ünlü ve çok mantıklı bir adım oldu bence. Bize doğru gelen ilk baştaki, yani kamp başlamadan gelen kareler e, Samandıra'dan çok keyifliydi. Hocanın enerji kattı ve e, şunu belirteyim, herkesin saygısını duyduğu e, bütün anlara, bütün karelere yansıyordu oyuncular tarafından. E, böyle bir hocanın gelişiyle bir takım olgusu yaratılmaya başlandı. İdmanlar sert geçiyor. Hoca ilk başta zaten ipi sıkı tutacaktır. Çünkü sezonu biraz erken açacaklar. E, bunun da etkilerini idmanlarda göreceğiz. Şimdi bence biraz daha artacaktır kamp döneminde yurt dışında.
Şimdi transferle ilgili pek çok oyuncuyu görüyoruz Suat ama e, aslında Jorge Jesus geldiği günden beri, hatta Jorge Jesus'un iddia edilmeye başlandığı e, günden beri çok fazla isim yazılıyor Fenerbahçe ama Sarı Lacivertli kulüp hiç aceleci davranmıyor. Özellikle de en çok ihtiyaç olduğu söylenen bölge e, santrfor bölgesi için dahi e, hiç aceleci davranmadığını görüyoruz. E, bu anlamda sence e, Jorge Jesus acaba emin adımlar mı atmak istiyor yoksa düşünülen isimlerin maliyetleri çok mu yüksek? E, geç mi kalınıyor? İdeal sürelerde mi yapılacak acaba bu transferler? E, bununla ilgili neler söylersin?
Transferde senin de belirttiğin gibi yani çok mantıklı ve dikkatli hareket etmeye çalışıyorlar. Çünkü geçmiş sezonlarda yapılan transferleri belki yüzdeye vursak anca yüzde yirmisinden Fenerbahçe kar aldı. E, bunun bir psikolojik ve e, baskısı olmasının yanı sıra yönetimi de, çünkü yeni bir yönetim, Ali Koç ilk defa başkanlık yapıyor bu süreçte ve o da artık hata yapma lüksü olmadığını biliyor. Daha mantıklı, daha adım adım hareket ediyor. Bir de muhtemelen Jorge Jesus e, ile yapılan pazarlıklar da ilk başta gelirken demiştir ki önce ben bir takımı göreyim. Yani çünkü artık elde o kadar çok yabancı oyuncu birikti ki yani kimseyi göndermeden oyuncu transferi yapamıyorsunuz. E, bu yüzden de Jesus muhtemelen Avusturya kampında, e, Slovenya'da ortalarda söyleyecektir. Yani ben şu isimleri düşünmüyorum, buna göre hareket edin. E, ondan sonra işler hızlanır çünkü görüşülen isimler var. İstanbul'a çağrılan menajerler var. Biraz önce haberlerde de okudum. E, bununla birlikte transfer hız kazanır ama sanki bir haftalık bir süreç sonra e, netleşmeye başlar işler.
Özellikle tabii e, Mariano ve Carvalho isimlerinin çok ön plana çıktığını görüyoruz. Acaba bu iki takviyenin yapılması durumunda e, Fenerbahçe adına nasıl bir kadrodan söz edeceğiz?
Yani Fenerbahçe taraftarı forvet ısrarında. Onların önceliği forvet. E, Joshua King vesaire onlarla da görüşülüyor. Sörloth e, adı hep geçiyor. Ama orta sahada bir direnç var yani Jesus tarafından. Ben önceliğimi orta saha olarak belirledim diyor. Kafasındaki şablonu oturtmak için özellikle Carvalho üstünde çok duruyor. Burada e, Galatasaray da e, masada. İkisi beraber bir yarıştalar aslında. Hangisi kazanırsa diğerine göre bence e, önemli bir avantaj sağlayacak ama burada Portekizli teknik adam orta saha direncini arttırmak için çalışıyor. E, idmanlarda da bu yönde hareketler yapıyor.
Peki şimdi e, özellikle bugün Sabah gazetesinde dikkat çeken bir kutu haber var. Mert için pusuda başlığıyla onu sana sormak istiyorum.
Hı hı. Evet.
E, sekiz milyon euro istiyor Mert için Sassuolo kulübü. E, Ali Koç'un beş milyon euro önerdiği şeklinde bir e, haber var. Özellikle Ali Koç'un Mert Müldür'ü Galatasaray'a bırakmak istemediği ile ilgili bir haber. Sen e, tabii Galatasaray'ı da e, takip eden bir gazetecisin. E, bu anlamda Mert Müldür için acaba hangi kulüp e, bu transferi bitirmeye daha yakın veya herhangi bir e, Türk kulübünün Mert Müldür'ü e, transfer edebilme şansı var mı? Çünkü bu oyuncular Kaan Ayhan'la birlikte her sene e, gündeme geliyor, bütün takımlara yazılıyor ama bir şekilde Türkiye'ye gelmiyorlar. E, benzer bir durumdan mı bahsediyoruz sence yine, yoksa bu sezon iş biraz daha farklı olabilir mi?
Şimdi en başından başlayalım o zaman. Haberde e, Volkan Demir'in haberi bu arada. E, dün haberi sayfalara taşırken Joshua King haberiyle beraber ikisi de Volkan Demir'in imzasını taşıyor. E, şu durum şu, Sassuolo'nun istediği rakam gerçekten çok fazla. Onlar biraz da kendi açılarından İtalya e, değerlendirmesinde ölçüsü, ölçüsünde bir para talep ediyorlar. sekiz milyon eurolara e, Mert Müldür için kimsenin çıkması mümkün değil. Zaten o verilen beş milyon eurolar da içlerinde bonuslar barındıran e, teklifler oluyor genelde. Burada Fenerbahçe cephesi de Galatasaray cephesi de hani çok panik yapmadan e, durumu e, nabız ölçerek gidiyor. Fenerbahçe'nin teklifi beş milyon euro. Daha üstüne çıkmayı çok düşünmüyorlar. Hani böyle yıllara yayılan vadeli bir bonus olmadıkça. Fenerbahçe istiyor, bir de Galatasaray'dan Abdülkerim'in devamında da bir e, hani geri dönüş almak istiyorlar. Abdülkerim'i Galatasaray'a kaybettiler. Burada e, özellikle Carvalho'da da karşı karşıya iki takım. E, burada Mert Müldür alarak, çünkü Mert çok genç bir oyuncu. E, yani iki sene kulübede devamlı, yani şey otursa, rotasyonda bile olsa sonrasında takıma direkt katılabilecek bir isim. E, bunun içinde geleceği düşünen bir hamle olarak planlıyorlar.
Her iki oyuncuya döneyim senin söylediğin. Her ikisi için de biz gelmedikleri müddetçe her sene yazacağız. Çünkü yerli olarak bu sınıfta hem Kaan Ayhan hem Mert Müldür'ü oturtabileceğimiz çok geniş bir havuzumuz yok. Her takımda dikkat ederseniz yabancı stoperler ağırlıklı çalışıyor. E, e, Trabzon, Beşiktaş, Galatasaray herkes bu e, sınıfa yöneldi. O yüzden de yerli oyuncu çok kıymetli. Takım aidiyetini arttırmak açısından da yerli oyuncular kıymetli oluyor. E, iki oyuncu da gelmedikleri müddetçe her sene biz yazmaya devam ederiz.
Yine bugünün dikkat çeken haberi Ozan Tufan ve Allahyar için Hull City'den yedi buçuk milyon euroluk bir gelir elde etti Fenerbahçe Kulübü. Bu iki oyuncu için verilen bu ücretleri nasıl yorumlamak lazım?
Yani Fenerbahçe için bir piyango açıkçası. E, her iki oyuncuyu da kadroda düşünmüyorlardı ve Hull City'den hani biraz da Acun Ilıcalı'nın tabii ki burada e, İngiliz kulübünün başkanı olması ve yani iyi bir Fenerbahçeli olması bu işin önünü açtı. Böyle transferler olur. Yapacak bir şey yok. Yani yurt dışında kulüp sahibi olanlar da Türkiye'de özellikle dört büyük takımlardan birinin e, fanı diyeyim. O yüzden de böyle transferler normal. İki oy, Allahyar zaten çok genç. Hani gelecek vadeden bir planlamayla alındı, kiralandı ama bir türlü tutmadı. Diğer tarafta Ozan Tufan zaten hepimizin malumu. Yani olmayan hani bir yıldız adayıydı. E, sanki Championship Lig'de Hull City ile bir çıkış, aradığı ortamı bulabilir. Üstündeki baskı e, azalır biraz daha. Türkiye'de çünkü artık miadını doldurmuştu. Çünkü yani hem kilolara hem e, bir türlü form tutamaması, ona ödenen Bursaspor'a yüksek bir bedel, beklentileri yüksek tutmuştu. Bence İngiltere hamlesi onun için de özellikle Championship'te oynaması önemli bir adım olur.
Takvim gazetesinde yine Fenerbahçelileri heyecanlandıracak, şöyle heyecanlandıracak bir haber var. Arda Güler'le ilgili aslında her haber herkese heyecanlandırıyor. Çok genç bir yıldız adayından bahsediyoruz çünkü. Liverpool takipte diye. Bu sezon bütün maçlarını Liverpool gözlemcilerinin izleyeceği ve bu sezon göstereceği performansa göre de gelecek transfer döneminde Arda Güler için bir teklif yapılabileceğinden bahsedilmiş. E, zannediyorum Arda Güler için gelecek e, sezon yaz dönemi tabii büyük bir aksilik olmazsa e, hareketli geçecek gibi görünüyor. Ne dersin? Tabii Jorge Jesus'un sisteminde Arda Güler'in yeri ne kadar olacak? E, bu da çok çok önemli bir e, yer teşkil ediyor.
Yani Fenerbahçe Türk futbolu açısından harika bir isim. Yani geçen sezon ortaya koyduğu performans gerçekten tam bir yıldız çıkışıydı. Kulübe yakın kaynaklar da oyuncunun hem ailesi hem kendisi açısından çok iyi bir süreç yönetildiğini gösteriyor bize. Onun bence bir sene iki sene Fenerbahçe'de oynaması ona çok daha büyük katkı yapacaktır.
Jorge Jesus gibi bir isimle e, bir arada olması da onun gelişimine e, bence bir çıta, bir seviye yukarı taşır. E, çok iyi bir oyuncu. Sadece Liverpool değil, başka kulüpler de e, peşinde. Fenerbahçe ile kontratı var. Ondan Fenerbahçe iyi bir gelir elde edebilir. Bir sonraki satışlarından pay alabilir. Çok iyi bir yatırım. Yani Liverpool doğru tercih olur mu bilmiyorum. Genelde e, büyük takımlar diyeyim Avrupa'nın beş büyük liginde bu yaş kategorisindeki oyuncuları alır ve sonra kiralar kendi liginde daha alt sınıftaki takımlara. Liverpool adına konuşalım. Onlar da böyle yapacaktır muhtemelen eğer kadrolarına katarsa. Yani daha çok genç, önü açık. E, seneye bir sene e, performansı sonrası bence e, yani bir Premier Lig, bir Bundesliga neden olmasın?
Peki Suat Umurhan, çok çok teşekkür ediyorum yorumların için, değerlendirmelerin için. Sana e, güzel bir gün diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, Suat Umurhan'la da Fenerbahçe'nin gündemini değerlendirdik değerli izleyenler. Şimdi birlikte dün akşama bir gidelim bakalım transfer raporu programında neler konuşulmuş birlikte izleyelim. Ardından stüdyo konuğumuzla saat başında biz yeniden burada olacağız.